12 Eylül Cumartesi günden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Bugün enerjisi biraz gelgitli. Yani hem iyi, rahat akışta olacak olduğumuz enerjiler bizimle beraber olacak. Hem de biraz zorlandığımız bazı küçük enerjilerle de karşılaşabileceğiz. Ayın Yengeç Burcu'ndaki seyahatiyle güne merhaba diyoruz. Gelin biraz hatırlayalım. Ay Yengeç Burcu'ndayken bize de nasıl bir enerjiyi beraberinde getiriyordu. Ay Yengeç Burcu'ndayken biraz daha sezgisel, duygusal, koruyan, kollayan ama empati kurabilen bir enerjiyi de beraberinde çalıştırıyor. Zaten Yengeç Burcu'nun yönetici gezegeni olan Ayın kendi krallığını ilan ettiği, kendi ülke sularında ki seyrinde olacak olduğumuz bu süreç içerisinde Yengeç Burcu ile ilgili olumlu temaları yaşayabileceğimiz gibi Ayın da kendisine ait olan tüm özellikleri çok rahat bir şekilde sergileyebilecek olduğu da bir zaman dilimi içerisinde oluruz. Bununla beraber evle ilgilenmek, ailemizle ilgilenmek, sevdiklerimize vakit geçirmek, tatil yapmak, su kenarı bir yere gidip rahat bir nefes almak, kendimizi dinginleştirmek, huzuru bulmak ki Mars retrosu başlamışken bence su kenarına gitmek ve suyla ilgili bir şeyler yapmakta faydamıza olacaktır açıkçası. Burada duygusal anlamda şifa bulma zamanı içinde oluruz. Ay Yengeç Burcu'ndayken kendimizi iyi hissetmemizi sağlayacak olan, geçmişte kalan yaraları kapatmak, iyileştirmek ve iyi hissederek yola devam edebilecek olduğumuzda bir enerjiyi de güçlü bir şekilde çalıştırabileceğimize işaret ediyor açıkçası. Hem kendi yaralarımızı sarmak hem de sevdiklerimizin yarasını sarıp onlara yardımcı olmak, şifa kaynağı olmak adına da Ayın Yengeç Burcu'ndaki seyrini çok rahat bir şekilde kullanabiliriz. Ay Yengeç Burcu'ndayken ilişkilerimizde içtenlikle bir gözden geçirip vicdan temizlemek, samimiyetle iletişim kurmak, güven ve şefkat temasının da çok fazla ön plana çıkmasıyla beraber ilişkilerimizle derlemek, toplamak, yoluna koymak adına da bugünün enerjisini kullanabileceğimize işaret ediyor gökyüzü. Sabah saatlerinde Kiron-Merkür karşıtlığında ayın karışacak olması sözlerimizle ilgili dikkat diyor. Kimseyi kırmamaya, dökmemeye, incitmemeye, artı karma yaratmamaya dikkat. Neyle yaratacağız? Konuşmalarımızla, iletişimimizle yaratabilecek olduğumuz bu durumdan uzak kalmaya özen gösterelim. Karşımızdakinin Gerçekten ne dediğini, ne söylemek istediğini kendimiz anladığımız şekilde değil, onun ne söylemek istediğine odaklanacak şekilde bir iletişim kuracak olursak kimse kırılmayacak, dökülmeyecek ve gereksiz kırgınlıklar da yaşanmayacaktır. Bununla beraber günün devamında Ayın Uranüs'le yapacak olduğu çok güzel bir etkileşim, yani 60 derecelik sekstil açı dediğimiz bir açı gerçekleşecek. Bu da değişikliklere, yeniliklere açık olmalısın. Farklı bir şeyler yapabilirsin. Hatta bu farklı beklenmedik. Birazdan uçacağım görmüş <laughs> olduğunuz gibi. Farklı değişikliklerle beraber senin de hayatına katılacak olan bu değişimlerin sana faydası olacaktır diyecektir gökyüzü bizlere. Anlık tepkiler şeklinde tepkiler verebiliriz. Ay Uranüs'ün arasındaki gerçekleşecek olan bu görünümle beraber, ama şunu unutmayın. Buradaki anlık tepkilerimizde geçmişten ders alarak bir ilerlemeyi de beraberinde getirecektir. Kolay ders alan bir enerjiyi çalıştırıyor zaten. Takıntılı bir ruh halinden çıkan ama ileriyi gören, orijinal fikirleriyle, yapıcı enerjisiyle kendisini de ortaya koyan, gelişmeye ve ilerlemeye açık bir enerjinin de bizimle beraber olacak olduğu bir saat dilimi içerisinde olacağımızı söyleyebilirim. Bununla beraber ciddi ve bağımsız artı yaratıcı tarafımızı da güçlü bir şekilde sergileyebilecek olduğumuzda bir enerjide olabileceğiz. Daha sonrasında günün ikinci yarısına dikkat, Ayın Jüpiter'le yapacak olduğu bir olumsuz görünüm var, karşıtlık yapacaklar ve bu karşıtlık enerjisiyle beraber de abartıya doğru yöneleceğiz. Maddi manevi her şeyi abartabilirsiniz. Özellikle Jüpiter işin içinde olacak olduğu için Jüpiter'in olduğu yerde biraz para vardır. Biraz değil, bayağı para vardır. Para vardır, finans kaynakları vardır, maddiyat vardır. Bugün harcamalarınıza karşı dikkatli olmaya özen gösterin lütfen. Gereksiz harcamalardan uzak durun. Evet, kazanmakla ilgili enerjiyi çok fazla sıkıştırmayın, yormayın. Bir şey olmuyorsa bugün bırakın, olmasın. Demek ki olmamasında bir hayır vardır deyip yolunuza devam eden bir enerjide olmaya özen gösterin lütfen. Ay Jüpiter karşıtlığı biraz dal kavukluk enerjisidir. Etrafınızda bugün size dal kavukluk yapacak olan insanlara karşı dikkatli olmaya özen gösterin lütfen. Şımartılmış bir enerjidir aynı zamanda. Rahatımıza düşkün, tembellik etmek isteğimiz biraz daha fazla söz konusu olabilir. Kendimize güvenimiz azalabilir bazı konularla ilgili. Özellikle para harcarken para gelir ama aynı zamanda da gidecektir. Para harcarken çok fazla Kendimizi açmamaya özen gösterelim. İnternet üzerinden yapacak olduğunuz alışverişlere dikkat. Bir alayım derken iki almayın. Ya da bir ödeme yapayım derken iki ödeme yapmayın. Zayıf finans göstergesidir zaten Ay Jüpiter karşıtlığı. O yüzden burada dikkat etmemiz gerekiyor. Hiçbir şeyi abartmayın. Yani burada olumlu ya da olumsuz bir şeyleri abartma eğiliminde de olma potansiyelimiz oldukça fazla olacak olduğu için sadece parayla değil, bugün günlük rutin hayatınız içerisinde günün ikinci yarısında hiçbir şeyi abartmamaya özen gösterin. Kendinize fazla özgüvenli davranarak bir şeyleri başlatmak, harekete geçmek, söylemekten dolayı hata yapmak, olumsuzluklarla karşılaşmak ve maddi manevi anlamda kayıplar verme durumu da söz konusu olabilecektir. Dikkatli olmamız gerektiğine işaret ediyor. Akşam saatlerinde enerji tekrardan rahatlayacak. Ay Neptün arasında gerçekleşecek olan üçgen açıyla beraber manevi açıdan rahatladığımız, dengeyi bulmaya başladığımız bir sürece giriyoruz. Hani şöyle söyleyeyim, günün tüm yorgunluğunu bize attıracak olan, unutturacak olan, bizi gün içerisinde sıkan, boğan, yoran ya da agresif bir enerjide olmamıza neden olan tüm olumsuz enerjilerden sıyrılacak olduğumuz güçlü bir, ay saçım başım her şeyim dağıldı. Neyse, güçlü bir <laughs> enerjide olacak olduğumuz, rahat akışta olacak olduğumuz bir sürece giriyor olacağız. Ay Neptün arasında yaşanacak olan bu olumlu açıyla kendinizi sanatsal faaliyetlere verebilirsiniz. İşte film izlemek, dizi izlemek, müzik dinlemek, sevdiklerinizle bir arada olmak, onlarla keyifli vakitler geçirmek ya da ruhsal çalışmalar içerisinde olabilirsiniz. Dua etmek, meditasyon, yoga, olumlamalar gibi çok rahat dengeyi sağlayabilecek olduğumuz, kendi iç huzurumuzda da rahat bir ilerleme içerisinde olup yüzleşme yaşayabilecek olduğumuzda bir enerjiyi sağlayacaktır. Romantizm demek aynı zamanda Ay Neptün arasında gerçekleşecek olan bu görünüm. Akşam saatlerinde sevgilinizle, eşinizle, partnerinizle güzel bir romantik bir ortam yaratıp paylaşımlar içerisinde olabilirsiniz. Yanınızda değilse WhatsApp üzerinden, sosyal medya üzerinden yapabilirsiniz. Bir müzik yollamak, bir şiir yollamak, güzel bir yazı yazıp yollamak gerçekten çok hoş, romantik paylaşımlar içerisinde olmanızı sağlayacaktır. Bununla beraber aldığınız kararlarda Ay Neptün arasındaki bu açıda biraz geçmişe yönelik, yani geçmişin etkisi altında kalmış olduğunuz kararlar alabilirsiniz ama bu da olumlu olacaktır. Merak etmeyin. Yani geçmişte sizi olumlu anlamda etkileyen, sizde iz bırakan bazı o tecrübelerin bugüne yansımasıyla beraber bir yol alma, karar alma, izleme durumu da söz konusu olabilir açıkçası. Başkalarının problemlerini dinlemek, onlara yardımcı olmak, çözüm bulmak, onları şifalanmak, şifa enerjisini kendinizle beraber etrafınıza yaymak adına da güçlü bir enerjinin de çalışacak olduğu bir süreçte olacağız. Maddi manevi anlamda sizden yardım isteyenler olabilir.
Sıkıntısı olup sizden bana yol göster, bana rehberlik et diyenler olabilir ama burada kimin gerçekten neye ihtiyacı olduğuna dair net bir bakış açısı kazanıp da ilerlemeniz faydanıza olacaktır. Çünkü bir yerden sonra suistimal edilebilme durumunuzda söz konusu olabilir açıkçası. Ay Neptün arasındaki bu görünüm biraz okült konular, bilinmeyene duyulan ilgi, felsefi konular, bununla beraber astroloji, astronomi, ruhsal şifa konuları, mistisizmle ilgili bir şeyler okumak, araştırmak, öğrenmek, izlemek gibi de enerjiyi de çalıştırabileceğimizi anlatırken sanatta yaratıcılık gerektiği, ya sanatla ya da yaratıcılık gerektiren işlerle uğraşanlarınız varsa da bu görünüm sizi destekleyen ve kendinizdeki o yeteneği, o farklılığı ortaya koymanızla beraber de rahat bir ilerleme içerisinde olacak olduğunuz enerjiyi de çalıştıracaktır. Evet, bugünlük benden bu kadar. Çok güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Sağlık, huzur, mutlulukla geçsin. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni bırakmayı da unutmayın lütfen. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Bu akşam Ay Neptün arasındaki olumlu açıyı kullanacak olanlar, ruhsal anlamda, spiritüel anlamda kullanacak olanlar dualarına, olumlamalarına beni de eklesin. Çünkü ben sizleri eksik etmeyeceğim. Şimdilik hoşça kalın, görüşmek dileğiyle. Şifanız bol olsun.